Bir havayolunun size sponsor olması, milyonlarca liralık eğitim masrafını sizin için karşılaması ve eğitim bittiğinde ilgili havayolunda iş garantinizin olması. Kulağa gerçekten çok güzel geliyor, değil mi? Herkese selam, ben Umut Torunoğlu. Öncelikle kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi üç Temmuz ayında Yeditepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldum. Mezun olmamdan bir ay sonra Türk Hava Yolları tarafından açılan ikinci pilot aday adayı ilanına başvuruda bulundum ve yaklaşık dört aylık bir süreç geçirerek Türk Hava Yolları tarafından ikinci pilot adayı olarak eğitilmek üzere hak kazandım. Bu videoyu ise sürecin başından sonuna kadar hangi basamakta neler yaptım, yeri geldiğinde önüme bir engel çıktığında bunu nasıl aştım veya nelere nasıl çalıştım gibi soruların cevaplarını kendi sürecim üzerinden vererek bu tecrübelerimi sizlerle paylaşmak için çekiyorum. Ve benim hayatta en önemsediğim şeylerden birisi tecrübedir. Yani bir insan gerçekten çok iyi bir noktada olabilir, başarılı olabilir veya bir işte çok iyi olabilir. Ama yeni bir yola adım attığında o yolda ona yol gösterecek olan şey daha önceden o yolu yürümüş olan insanların deneyimleridir. Ben de kendi adaylık sürecimde diğer insanların tecrübelerinden yararlanmak için gerçekten çok fazla araştırma yaptım. Hani bir yandan bir noktada öyle bir şeye geldim ki bir yandan blog yazısı okuyorum, bir yandan YouTube videosu izliyorum, bir yandan YouTube'daki videoların yani yorumlarına bakıyorum ki yorumlarda belki birisi bir şey paylaşır. Bana faydalı olur, oradan hani bir şey kaparım diye düşünüyorum. Çok faydalı, çok güzel bilgiler veren kişiler var. Kendilerinden ben de yararlandım. Hepsine de buradan teşekkür ederim. İlana başvurma kısmından bahsedeyim. İlana başvurduğum zaman üniversiteyi yeni bitirmiştim. Önümde iki yol vardı aslında. Ya yüksek lisans yapıp yurt dışına gidecektim ya da ilan açılırsa ona başvuracaktım. Ama ben başvuracağım zaman zaten sene başında bir ilan açılmıştı ve şirket tarihinde aynı sene ikinci bir ilanı açmak o zamana kadar yoktu. Ben de bu ihtimali biraz uzak görerek bir noktada acaba yurt dışına mı gitsem, ne kadar beklerim, ilan açılır mı açılmaz mı diye düşünürken tatilde olduğum sürede bir baktım ki ilan açıldı. Hemen baktım ilana ne yapabilirim diye. Dil belgesini verip başvurursam D L R kısmında devam edebileceğimi gördüm. Dedim ki o zaman ben dil belgesini alıp hemen başvurayım.
İşte yabancı diller, İngilizce herhalde amına koyayım, İngilizce. Come on.
Ama çalışacak hiçbir şeyim yok elimde. Olduğum yerde hani biraz mahrumiyet bölgesiydi açıkçası. Yani sadece deniz, kum, güneş var. Başka hiçbir şey yok. En yakın merkez bile arabayla belki otuz kırk dakika. Hemen işte arabaya bindim, gittim merkeze, bir kırtasiyeye girdim. Önceden I E L T S'ten çıkmış olan işte okuma parçaları, dinleme parçalarının böyle transkriptleri vesaire bir şeyler çıkarttım. Şöyle bayağı kalın, herhalde bir iki yüz üç yüz sayfa fotokopi çektirdim orada. Onun peşine de bir tane boş defter kalem aldım, geldim. Hani başka çalışacak bir şey yok orada elimde. Tamam dedim, ben bunlarla hazırlanırım. Bir de ben şuna inanıyorum. Hani tamam, bir şeylerin telafisi olabilir, sizin retest hakkınız olabilir, tekrar girip e, toparlayacak durumunuz olabilir. Ama neden ilk seferde hani son hakkınızmış gibi çalışmıyorsunuz ki? Başka bir ihtimal yokmuş gibi inanarak, isteyerek, tek seferlik bir hakmış gibi her şeye ben öyle çalıştım. Ve evet, hani başka hakkım olduğunu biliyordum aslında ama o hakkım yokmuş gibi düşündüm. Çünkü eğer öyle düşünmeseydim o beni belki rahatlığa itecekti. Ben de öyle olsun istemedim. Yani tek hakkım oymuş, başka bir ihtimal yokmuş gibi çalışmak da bu sürecin aslında diğer bir kilit noktası.
Çalışmaya başladım. Bir yandan okuma yapıyorum. Bilmediğim kelimeleri işte çıkartmaya çalışıyorum. Onu deftere yazıyorum. Bir de yanımda bilgisayarım vardı tabii. Oradan hani dinlemeleri yapıyorum. Dinlemelerden, transkripten takip ediyorum derken İngilizce sürecimi geçirdim ve on günü tamamladım. Devamında I E L T S tarihimi almıştım. İstanbul'a döner dönmez yani bir iki gün arayla I E L T S sınavıma girdim. Sınav yerine gittim. Bu arada burada da şunun bilgisini vereyim. Hem yazılı yani kağıt üstünde olan hem de sınav merkezinde bilgisayar üzerinden girdiğiniz sınavlar kabul oluyor. Ben ilk I E L T S'ime yazılı olarak girmiştim ondan dört beş sene önce. Süreç için girdiğim I E L T S'e ise sınav merkezinde bilgisayardan girdim ve gerçekten daha rahat oluyor. Onu tavsiye ederim. Sınava başladım. İşte dinleme kısmını yaptım, okuma kısmını yaptım. Sonra yazma kısmı geldi. Bu ilk üç kısımda sınavım beklediğimden daha güzel gitti. Özellikle yazma kısmında çok güzel bir konu gelmişti. Ben bilgisayar mühendisliğinden yapay zeka konusunda bir tez yaparak mezun oldum. Konu da yapay zeka ile alakalıydı. Gerçekten yardırdım, yazdım, ettim. Ama devamında konuşma kısmı gerçekten hüsrandı. Önceki girdiğim I E L T S'te böyle bir şey yaşamadım. Girersiniz, hani masanın bir ucunda değerlendirecek kişi olur, bir ucunda siz olursunuz. Kapalı, sessiz bir ortamda ortalama on dakika konuşursunuz, biter. Bir odaya girdim. Böyle yuvarlak büyük bir yemek masası düşünün. Ondan iki tane var. Ben bir ucundayım. Değerlendirecek kişi öbür ucunda. Bir yandan odanın camı yarım açık. Dışarıda da inşaat makinesi var, bir şey var. Taş kuruyor böyle tak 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 sesler geliyor. <laughs> Odada bir kaos var yani. İki kişiyiz ama kaos var odada. Neyse basit kısımları geçtik, sıkıntı yok. I E L T S konuşma sınavında da şöyle bir şey var. Size bir cue kart veriyor. Orada bir konu yazıyor. Açıyorsunuz. Onunla ilgili işte bir iki dakika size not alma süresi veriyor. Sonra diyor ki kaç dakika bana bununla ilgili aralıksız konuş. Konuştum. Orada da sıkıntı yok yani. Onu da hallettik. Sınavın üçüncü partı geliyor. Konuyla ilgili size detaylı sorular soruyor. Burada da konu konuyu açıp aslında biraz daha detaylı, komplike cevaplar vermeniz gerekiyor puanı yükseltmek için. Oraya kadar bir sıkıntı yoktu ama dışarıda makine çalışmaya başladı. Karşımdaki kişi bir de kısık sesle konuşuyor. Ben dediğini anlamıyorum. O bana bir şey dediğinde ben işte anlamadım dedim. Bir şey dedim. Orada benim anlamadığımı düşündü. Soruyu geçti. Soruyu geçtiğini ben anlamadım. Bir şeyler oldu. Karıştı ortalık yani. Sonra benim konuşma sınavım bitti. Çıktım. Dönüp şöyle bir sınava baktım. Ya dedim ilk kısım güzeldi de bu konuşma kısmı hani nasıl oldu bilemeyeceğim hani. Açıklanınca göreceğiz. Moralim de bozuldu açıkçası orada ama bakacağız dedim yani.
Bakacağız sonuca. Bakacağız.
Sonra sonucu beklemeye geçtim. Aradan yaklaşık bir, bir hafta falan geçtikten sonra I E L T S sonucum açıklandı. Bir baktım overall'da istenilen puanı tutturmuşum ama speaking kısmında istenilen puanın sıfır nokta beş altında bir puan yapmışım. Aldığım I E L T S sonucu geçerli olmuyordu. Yani bununla ilana başvuramıyordum ve tekrardan I E L T S'e girmem gerekiyordu. Hemen bir araştırma yaptım aslında. Dedim farklı bir yolu var mı? Hani tekrardan I E L T S'e girmeden sadece sıfır nokta beş puan çünkü. I E L T S E O R dediğiniz yani Enquiry on Result dedikleri bir sistem var. Bu da şu oluyor. Siz I E L T S sınavından çıktıktan sonra sonucunuza bakıyorsunuz. Eğer yanlış ve hatalı bir değerlendirme olduğunu düşünüyorsanız veya sınavınızın tekrardan değerlendirilmesini istiyorsanız bu dediğim başvuruda bulunuyorsunuz. Ücretsiz bir işlem değil. Yani I E L T S sınav ücretiniz kadar olmasa da hemen hemen onun yarısı kadar bir ücreti ödüyorsunuz ve daha sonrasında girdiğiniz dört I E L T S bölümünden hangilerinin tekrardan değerlendirilmesini istediğinizi seçiyorsunuz. Bunun sonucu da iki farklı yola çıkıyor.
Birincisi, ya puanınız yükselir. Bu noktada yatırdığınız parayı da geri alırsınız. İkincisi ise puanınız yükselmez, aynı kalır. Tekrardan değerlendirme ücretini geri almazsınız. O para yanar gider. Ondan sonra dedim ben böyle bir riski alırım.
Ben şahsen böyle bir riski almam.
Tekrardan değerlendirme başvurusunda bulundum. Birkaç gün geçtikten sonra cevap geldi. Konuşma puanım beş nokta beşten altıya yükselmişti. Bu şekilde ilanın gerekliliklerini kapsayacak şekilde başvuruda bulunabildim. Şimdi İngilizceyi geride bırakmıştım ama bir sonraki kısım D L R ve hayatımda ilk defa karşılaşacağım bir sınav tarzı. Öncelikle hani D L R'ı açtım, baktım, dedim bu D L R sınavı ne? Bizden tam olarak ne istiyor? Şunu gördüm. Toplam dokuz modül var. Bunların içeriğini hiç bilmiyordum. Tabii ki de D L R sınavıyla birlikte öğrendim. Fakat şurada şöyle bir şey yaptım. Ben İngilizceyi bitirdikten sonra I E L T S sınavını beklerken bir yandan D L R'ın yetenek modüllerine çalışmaya başladım. Çünkü fizikte ve matematikte bilgilerimi tazelemek istedim. Yani gerekiyorsa iki ay, üç ay önceden belki fiziğe, matematiğe çalışmanız ki temeliniz hiç yoksa gayet yerinde bir karar olabilir. Ama yetenek modülleri için aynı şeyi söylemeyeceğim. Yetenek modülleri için ayırabileceğiniz çalışma vaktinize göre değişir ama kendinizi tamamen yetenek modüllerine çalışmaya verebilecekseniz on gün gerçekten fazla bir zaman. Bunu söyleyebilirim. Bu arada biraz tarihlerden de bahsetmek istiyorum. Ben İngilizce belgemi de vererek başvuruda bulundum. Başvuruda bulunduktan iki hafta sonra D L R çalışma linklerim geldi. Ondan bir hafta sonra da, yani toplam başvuru tarihimden üç hafta sonra D L R tarih seçme mailim geldi ve D L R tarihini seçtim. on altı Ekim'de D L R'a girdikten sonra da toplam on bir gün sonra D L R'ım açıklandı ve yirmi yedi Ekim'de D L R'dan olumlu aldım. D L R'a çalışmamda da açıkçası son on gün kendimi bildiğimiz kampa aldım. Şöyle bir çalışma yöntemi uyguladım. Yetenek modüllerinin hepsinin sınavdaki çıktığı sıraya baktım. Ben de D L R çalışmamı yapmak için her gün sınav saatinden yaklaşık bir saat, bir buçuk saat önce uyanacak şekilde uykuyu da düzenledim. Çünkü D L R günü gidip sınava girdiğinizde sabah sabah karşınıza ilk gelecek olan modül concentration. Yani uykudan uyanmışsınız, gidip orada konsantrasyonunuzun ölçtüğü bir bölümle başlıyorsunuz sınava. Bunun için tamamen uyanık, zinde olmanız gerekiyor. O yüzden sınavdan önce uyku düzenime dikkat ettim. Yani bu on günlük çalışma süresinde uyku saatlerime de dikkat ederek kendimi o noktada da hazırladım sınava. Ve çalışma programım şu şekilde oldu. Mesela sabah altı kırk beşte kalkıyorum, işte duşumu alıyorum, kahvaltımı yapıyorum, en son bir kahvemi alıyorum, geliyorum saat sekiz olmuş, sekiz buçuk olmuş. Tüm modülleri birer ikişer kez dönüyorum. Yani bu da nasıl? Zaten çalışma programında göreceksiniz. Her modül için belli zorluk seviyeleri var. Bazı modüllerde iki kademe, bazı modüllerde üç kademe zorluk var. Ben hepsini birer kere yaparak ortalama işte iki saatte, iki buçuk saatte tüm modülleri dönüyordum. Sonra öğlen oluyordu, biraz ara veriyordum. Daha sonrasında ara verdikten sonra gelip biraz bilgi modüllerine bakıyordum. Bilgi modüllerine çalışıyordum. En son akşam olduğunda tekrardan yetenek modüllerini çalışıyordum. Ama bu sefer serbest olarak çalışıyordum. Yani çalışmak istediğim modülü çalışmak istediğim kadar, hangilerinde eksik hissediyorsam onlara ağırlık veriyordum tabii ki de. Gece yatmadan önce de M I C modülünü çalışıyordum. Ama onu şu şekilde çalıştım. Bir gün çalıştım, bir gün çalışmadım. Ve hiçbir çalışmam bir saati geçmedi. Çünkü sizin evde yaptığınız çalışmalar ve kullanacağınız hassasiyet değerleri sınavdakiyle aynı olmayacak. Yaklaşık on gün boyunca bu anlattığım şekilde çalıştım. Genel olarak D L R çalışmasında da hiçbir zaman pes etmeyin ve düzenli olarak çalışmaya dikkat edin. Yani sizin iki gün üç gün yoğun D L R çalışıp sonra bir anda bırakmanız Sizin yetenek modüllerinden uzaklaşmanızı sağlar. Burada da en güzel mantık sınavdan bir hafta önce, on gün önce her gün bu D L R'a çalışıp her gün bu sınava hazır olmanız tabii ki de. Sıra geldi D L R sınav gününe. Sınav günü çok rahat geçiyor. Zaten hani biraz stresliyseniz, heyecanlıysanız ki bu çok normal. Bende de oldu. Ee, ilk bölümlerden sonra rahatlıyorsunuz. Çünkü bol bol size dinlenmeniz, bir kafanızı toplamanız için modüller arasında zaman da veriliyor. Gidin. Gerisi zaten o ilk concentration modülüne girdikten sonra böyle çorap söküğü gibi geliyor. Hiç anlamıyorsunuz bile, bir anda D L R'ınız bitmiş oluyor. Ondan sonra çıkıp gidiyorsunuz. yedi Kasım'da ise yirmi üç Kasım olarak C R M tarihimi aldım. Ama burada D L R'dan çıkar çıkmaz aslında C R M'e çalışmaya başlayın. Çünkü C R M gerçekten sürecin en uçsuz bucaksız olan noktası. Okuyabileceğiniz, bilgi alabileceğiniz o kadar çok kaynak var ki yani bilgi edin edin bir, bir türlü ben C R M'e hazırım diyemiyorsun. Tam olarak neyle karşılaşacağını da bilmiyorsun. C R M kısacası sürecin kapalı kutusu, sürpriz kutusu. İçinden ne çıkacağını sadece oraya gittiğinizde öğreneceksiniz. Bende de öyleydi. Ben nasıl bir yol izledim? Şimdi C R M ne? Yetenek sınavından sonra yetkinliklerinizin test edildiği bir sınav. E peki yetkinlikler nasıl geliştirilir? Aslında burada geliştirmek değil, kendinizi tanımak, kendinizi anlamak ön planda. Ama negatif yönünüzde de pozitif yönünüzde de, olumlu özelliklerinizde de olumsuz özelliklerinizde de kendinize üçüncü bir bakış açısından bakmayı öğreneceksiniz. Bir kere şöyle düşünün, siz pilot olmak isteyen bir insansınız ve sizde pilot olacak yetkinlikler varsa karşınızdaki insan zaten bunu anlayacak. Sizde pilot olacak yetkinlik yoksa da bunu anlayacak. Bir de neyi araştıracaksınız? Yetkinlik bazlı mülakatı araştıracaksınız. Çünkü C R M dediğimiz mülakat aslında yetkinlik bazlı bir mülakat. Ve bu noktada aslında benim en çok zorlandığım şey de şu oldu. Kendimi tanırken negatif yönlere cevap vermek veya anlattığım şeylerin arkasında durabilecek, bunları dolduracak hayatımdan örnekler bulabilmek. Ya oraya hayatınızdan örnek bulmadan gitmeyin lütfen. Nasıl gitmiştim aslında ben? Yarı hazırlanıp gitmiştim. Yani yarı hazırlanıptan kastım da şu. Ben illa kendimi şu soru gelecek bu cevabı vereceğim, şu soruya bunu diyeceğim şeklinde şartlamadım ki siz de şartlamayın. Çünkü o zaman mülakatın gidişatı şöyle oluyor. Karşınızdaki insan size farklı bir şey soruyor. Siz sorunun cevabından kendi istediğiniz yere çekmeye çalışıyorsunuz. Yani rica etsem benim soruma cevap verir misinize gelir nokta. O noktada da zaten etkili iletişimden bir eksi almış olursunuz. Benim size tavsiyem C R M'den çıktıktan sonra C R M'de size sorulanlar, verdiğiniz cevaplar, yaşadıklarınız hemen bir ses kaydını alın, kendinize anlatın. Çünkü sonuç olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Ama siz iki hafta sonra atıyorum olumsuz sonucunu öğrendiğinde ha tekrardan başlayayım ben C R M'e çalışayım dediğinizde o mülakat anını o günkü kadar net hatırlayamayacaksınız. Mülakattan çıkınca ilk müsait vaktinizde bu şekilde bir ses kaydıyla mülakat gününüzü bir cebe koyun. Ben C R M'den önce yaklaşık bir sekiz on tane kitap okudum. Bu okuduğum kitaplardan üç tanesi de burada. Bunları da size göstermek istiyorum. Birincisi Murat Sarısoy'un Pilot Adayının Mülakat Rehberi kitabı. Bunu gerçekten öneririm. Yetkinlik bazlı mülakat nedir? Size ne gibi sorular gelebilir? Nasıl bir yaklaşım izleyebilirsiniz? Nasıl hazırlanabilirsiniz? Bunların detaylı cevaplarını bu kitapta bulabilirsiniz zaten. İkinci kitap Kaptan Pilot Cihan Gülbiten'in Nasıl Pilot Olurum kitabı. Bu da gerçekten pilotlukla ilgili aslında kafanızdaki birçok soru işaretini cevaplayabilecek Güzel bir kitap. Bunu da öneririm. Üçüncü kitap ise aslında C R M'le tam olarak bir alakası yok ama Cem Kozlu'nun yazdığı Bulutların Üstüne Tırmanırken kitabı. Türk Hava Yolları'nın geçmiş hikayesini, aslında geçmişteki yönetimsel kısmını anlatan bir solukta okuduğum gerçekten bu da güzel bir kitap. Bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Peki C R M'e çalışırken bir uzmandan destek almalı mıyım? Buna benim cevabım şu şekilde. Evet, bir uzmandan destek almak büyük ölçüde size yararlı olur. Fakat burada destek alacağınız uzman seçimini gerçekten güzel yapmanız lazım. Yani size yardımcı olacak kişi bir kere bu konuda bilgili, deneyimli bir insan olmalı. Daha sonrasında size yönlendirme yapmayacak bir insan olmalı. Yani sizin destek alacağınız insan veya almayı düşündüğünüz destek şu olmamalı. Yani işte bana bu soru gelirse ben nasıl cevap vereyim? Bu size yapılan bir yönlendirme olur ve etik de olmaz, uygun da olmaz. Size kısaca hani balık tutmaktansa balık tutmayı öğretecek bir insan lazım. Öyle bir insanla tabii ki de gönül rahatlığıyla çalışabilirsiniz. Tüm bunların haricinde de mümkün olduğunca fazla olacak şekilde kitap okuyun, video izleyin, makale okuyun ve sadece Türkçe olarak da bu araştırmaları yapmayın. Bu şekilde yüzlerce binlerce kaynak arasından edinebildiğiniz kadar fazla C R M ile ilgili bilgi edinin. Ama çalışırken yapacağınız bir hata da şu. Yani sadece önünüzdeki sürece odaklanmamak. D L R'a çalışıyorsunuz, C R M'de ne olacak, kurulda ne olacak? Hani bunları düşünmeyin. Sadece önünüzdeki basamağa odaklanın ve onun gereksinimlerini karşılamaya bakın. Çalışacağınız en verimli yöntem bu olacak. Tüm bu şekilde bir çalışma programı oluşturdunuz. C R M'e de çalıştınız. Girdiniz, çıktınız, C R M'i geçtiniz. Artık önünüzde iki basamak var. Kurul mülakatı ve sağlık kontrolü. Şimdi geldik kurul mülakatına. Burada sizi ne bekliyor? Kurul mülakatında açıkçası C R M'den yeni çıkan bir aday olarak sizi daha rahat bir süreç bekliyor. Çünkü dediğim gibi bu sürecin aslında en kapsamlı, en zorlayıcı kısmı C R M'di. Bunu atlattınız. Kurul zaten bir nevi C R M'in biraz daha genişletilmiş bir hali. İnsan kaynakları kısmında biraz C R M gibi ilerleyecektir. Ama daha sonrasında ufak teknik bilgiye de girilebilir. Bu ufak teknik bilgiler ne zaten? Uçak modellerini araştırın. Modellerin işte yolcu kapasitesi, menzili, hani böyle teknik bilgi dediğim bu yani. A T P L derecesindeki oradaki teorik derslerde sorulacak X bir teknik bilgi size karşınıza gelmeyecek. Siz zaten daha o A T P L eğitimini alabilmeye hak kazanmak için oradasınız. Yani bunun farkında olarak bu teknik bilgiler içerisinde kendinizi boğmayın lütfen. Kurulun diğer bir kısmı ise şu: motivasyon. Sizin motivasyonunuzu belli edecek şeyiniz ne? Sizin temeldeki pilot olma isteğiniz nereden geliyor? Sizi bu yöne ne itti? Siz bu mesleğin artılarını, eksilerini gerçekten araştırdınız mı? Mesleğin getireceği şeylerin her şeyini anladınız mı? Yoksa siz daha çok aa işte pilotluk güzel ya, ben gezerim, tozarım, dolaşırım. Ya bir yandan maaşı da güzel, takılırım ya. Hmm, bilet hakkım falan da oluyor. Tatillerde de gezerim. E iyi, güzelmiş, ben bir pilot olayım deyip mi geldiniz? Aslında bu çok önemli bir nokta. Bunun da ölçüldüğü yer kurul mülakatı.
Ee, Sayın Yılmaz, e, neden mizah?
Neden mizah? Ne bileyim ben. Ne bileyim ben. Balığa sormuşlar neden deniz, ne bileyim lan demiş. Ne bileyim ben, ben mizahla ilgileniyorum ama nedeniyle ilgilenmiyorum. O başka bir bilimin sahası.
Ve mülakatlarda da şu oluyor, aslında konu konuyu açıyor. Yani sizin orada söylediğiniz bir kelime, bir cümle mülakatın gidişatını etkileyen ana unsur oluyor zaten. Yani mesela örnek vermem gerekirse sana işte hangi özelliklerinin pilot olmaya yatkın olduğunu düşünüyorsun diye bir soru gelirse ve sen bunu etkili iletişim dersen, dedin ki etkili iletişim, liderlik, takım çalışması. Ya bu üçünden birinden bir soru gelecek sana mantıken. Mesela etkili iletişimden soru geldi ondan sonra. Dedi ki etkili iletişimde kendini nasıl görüyorsun? Bir şey anlatır mısın? Hani anlatman gerekecek. Bunun için de senin zaten bunları daha önceden düşünüp az çok ne anlatabilirim? Hani ben hayatımda neler yaşadım? Mesela kriz yönetimi dersin, stres yönetimi dersin. Sorarlar yani hani kriz yönettin mi sen hayatında daha önce diye.
Hadi. Hadi anlat hadi. Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi konuş. Hadi.
E yönetmediysen ve kriz yönetimi diyorsan orada kalırsın öyle. Ve bu nokta da aslında C R M ve kurul mülakatındaki, yani mülakat kapsamındaki diğer önemli bir nokta. Kurul mülakatında bir nokta daha var, o da İngilizce konusu. Yani mülakat Türkçe başlayıp bir noktadan sonra İngilizceye dönecek. Size önerim şu, e, yani C R M'deki veya kurul mülakatına hazırlanırken o teknik bilgiler olsun, şirket motivasyonu, kendi motivasyonunuz olsun ya da o C R M yetkinlikleriniz olsun. Tüm bu noktalarda aslında verebileceğinizi düşündüğünüz Türkçe cevapların lütfen İngilizcelerini de akıcı bir şekilde çalışın. Ha, bu İngilizce kısım gözünüzü o kadar korkutmasın. Yani aman aman komplike bir İngilizce olmayacak. Ama ben mesela kendi mülakatımdan örnek verirsem hani uçaktaki tekerlek sayısının artmasının basınçla olan ilişkisini İngilizce olarak anlatmak durumunda kalmıştım. Hani bunu yapabilecekseniz İngilizce olarak çok da korkmanıza gerek yok. Çok komplike olarak da değil yani işte atıyorum yüzey alanı artar, basınç düşer vesaire. Çat pat yani oradan konuşabilecekseniz çok da bir sıkıntı olmaz. Sonra geldik kurul mülakatı gününe. Kurul mülakatında da yine bu arada C R M'de de kurulda da artık daha resmi giyinip gidiyorsunuz. Takımları çekiyorsunuz, gidiyorsunuz yani. D L R öyle değil. D L R'da rahat gidin. Yani onu söylemeyi unuttum D L R kısmında da. Tabii resmi kuruma uygun olacak bir şekilde rahat bir giyinişle gidin, öyle söyleyeyim. Takım giyip gelen arkadaşlar da vardı çünkü hani rahat olmaz. D L R günü oraya gittiğinizde bir odada toplanıyorsunuz. Sonra bir yetkili geliyor, sizi işte karşılıyor. Daha sonrasında hep birlikte oradaki kişilerle size verilen dokümanlardaki şeyleri doğru doldurmuş musunuz? Önemli yerleri söylüyor. Onları kontrol ediyorsunuz. Dokümanları teslim ediyorsunuz. D L R'a girdiğiniz yerde böyle kocaman bir salon gibi bir şey düşünün. İçinde belki atıyorum işte altmış tane yetmiş tane bilgisayarın olduğu. Orada giriyorsunuz ve yeriniz belli. Benim yerim de şansıma şöyle çıkmıştı. En arkada sağ tarafımda bir koltuk var. Sol tarafımdaki işte koltukta bilgisayarda ben oturuyorum ve sağımdaki kişi de gelmemişti. Yani en arkada tek başımaydım.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Solumda sadece bir kişi vardı. Ee, diğer insanlara göre daha böyle bir sote bir yerde aslında sınava girmişim diyebilirim. Kurul günde şöyle oldu. Yine takımlarınızı giyiyorsunuz. C R M için gittiğiniz aynı binaya gidip aynı bekleme odasına gidip bekliyorsunuz. Ama C R M ve kurulda şöyle bir durum var. Mesela C R M'de bir sabah seansı oluyor genelde, bir de öğleden sonra oluyor. Sabah mesela sekiz buçuk, öğleden sonra da bir diyelim. Kurulda da benim kurul saatim öğleden sonra birdi. Yani ben oraya gittiğimde öğleden sonra birde C R M'e giden insanlar da oluyordu. Kurula gelen insanlar da oluyordu. Ben sabah biraz erken saatte gittim. Orada iki kişi vardı. Hani bekleme odasına girdim. Bir selam verdim. Geçtim oturdum. Sonra ben kendi tekrarlarımı yapıyordum. Kurulla ilgili İngilizce olur, bir şeyler olur. Son böyle bir göz gezdiriyordum. O iki kişiden biri bana sen dedi saat bir için mi geldin dedi. Evet dedim, saat bir için geldim. Hayır tamam falan yaptı ama şeyi sormadı yani C R M'e mi geldin, kurula mı geldin diye sormadı. Ondan sonra aradan böyle bir dakika falan geçti. Ben önümde tekrarımı yapıyorum. Bana döndü. Kardeşim dedi hani sana soru falan sorabilirler dedi. Biraz rahat ol. Hani onların cevabını ver. Benim, beni örnek alabilirsin böyle. Benim gibi rahat takıl dedi. Şöyle baktım ondan sonra işte anlattı bir şeyler yani. Bir de hani şey falan diyor. Benim gibi rahat ol. İşte beni örnek al. Şöyle yap. Böyle baktım. Dedim sen C R M'den mi bahsediyorsun? Evet dedi. Şimdi sen saat birde girecekmişsin ya dedi. Ben sabah girdim, biraz taktik vereyim dedim sana dedi. Ben kurula geldim ama dedim. Ondan sonra şöyle bir durdu baktı. C R M'de dedi ne yaptın? Retest'le mi geçtin dedi. Yo dedim, ben her şeyi tekte geçtim şimdiye kadar. Sonra yanındaki arkadaş lafa girdi. Böyle bir bana baktı bir ona baktı. Ya dedi biz giderken o dönüyormuş dedi. Sen ne anlatıyorsun ona ya yaptı. O da öyle değişik bir hanım. O iki arkadaşla da bilmiyorum. Hani bir irtibatım yok. Geçtiler mi kaldılar mı ne yaptılar bilmiyorum. İnşallah hayallerine ulaşabilmiştir. Geçmişlerdir C R M'de. Biraz tarih olarak da bahsedersem bir Aralık'ta C R M'im açıklandı. on iki Aralık'ta kurul tarih seçimim geldi. yirmi Aralık olarak da kurulu seçtim ve yirmi Aralık'ta gidip bu şekilde kurul mülakatına girdim. Kurul gününde aynı zamanda işte boy kilo ölçümünüz oluyor önceden. Sizi boy kilo ölçümünü alıyorlar. Orada bir sıkıntı yoksa sonra sırayla bireysel olarak kaç kişi gittiyseniz işte kurula çağırıyorlar. Yani bir yirmi beş dakika, yarım saat kadar kurul mülakatı geçiriyorsunuz orada. Çeşitli sorular soruluyor. Sonrasında çıkıp gidiyorsunuz. Haber bekliyorsunuz. Başka bir şey yok. Devamında ise süreç şöyle devam ediyor. Kuruldan sonra sağlık kontrol maili bekliyorsunuz. Eğer kurul sonucu açıklanmadan önce sağlık kontrol mailiniz gelirse sonucunuz yüzde doksan olumludur. Ve bu noktada sağlık kontrolüne gidip gitmemek size kalıyor. Ben illa kurul olumlu sonucumu bekleyip net olumlu aldıktan sonra sağlığa gideceğim de diyebiliyorsunuz. Yeterli süre veriliyor zaten. Ben de bu iş biraz ters oldu. iki Ocak'ta kurulum açıklandı. Kurulum açıklandıktan sonra sağlık kontrol mailini aldım. Sonra gittim sağlık kontrolüne. O da şöyle oluyor. iki Ocak'ta kurulum açıklandı. on dokuz Ocak'ta sağlık kontrolüne gittim şirkette. Bu arada da işte mesela onunda diyorlar işte on dokuzunda sizi bekliyoruz. O aradaki sekiz günde dokuz günde gidip sağlık sertifikanızı alıyorsunuz. O zaten bir günlük bir iş. Onu da kısaca anlatacağım şimdi. yirmi iki Ocak'ta da sağlık olumlumu almışım. Bu süreçten sonra da şu an hala filo atamamı bekliyorum. Yani yaklaşık bir aydan fazla bir süreç oldu herhalde.
Kurul mülakatından sonra da son basamak olarak sağlık kısmı kalıyor. Kurul mülakatı olumlu mailimi aldıktan sonra sağlık tarihimin gelmesini de bekledim ve on dokuz Ocak olarak benim sağlık kontrol tarihim geldi. O arada istediğiniz hastaneden, ki buna Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün web sitesinden de ulaşabilirsiniz. Hangi ilde hangi hastanenin yetkili olduğu yazıyor. Yetkili olan istediğiniz hastaneye başvurarak oradan kendi sağlık kontrolünüz için randevu oluşturabilirsiniz. Sağlık gününde ise sizi şu bekliyor. Sabah aç karnına kan tahlillerini ve idrar tahlillerini veriyorsunuz. Bunlardan detaylı tetkikler yaptırılıyor. Devamında E K G ve tomografi çektiriliyor. Tüm bunları yaptıktan sonra yaklaşık altı yedi tane branşta kontrole giriyorsunuz. Bunlar işte göz, kulak, burun, boğaz, nöroloji gibi bu şekilde gidiyor. Daha sonrasında ise bazı branşların ek tetkikleri oluyor. Yani ek tetkik dediğim Class bir kapsamında örneğin göz doktorunda görme alanı testi diye bir şey var. Yani kafanızı şöyle bir aletten içeri, şu makineye sokuyorsunuz. Etrafta hiçbir şey görmüyorsunuz ve beyaz bir arka plan var. Kimi yerlerde minik böyle piksellik noktalar yanıp sönüyor. Elinizde de bir tuş var. Yani herhangi bir yerde bir nokta gördüğünüz an o tuşa basıyorsunuz. Mesela bu görme alanı testi veya işitme testi var. Sizi kapsül gibi bir şeyin içine koyuyorlar. Orada kulaklık takıyorsunuz. Yalıtım çok iyi. Dışarıdan hiçbir ses almıyor. Yalıtım o kadar iyi ki kalp sesinizi bile, her kalp atışınızı duyabiliyorsunuz. Orada böyle kulaklığı takıp odaklanıyorsunuz zaten. Odaklandıktan sonra daha yeri geliyor kalp sesiniz o kulaklıktan gelen sesi bastırabiliyor bile. Sizi yanıltabiliyor. Bir de mesela solunum fonksiyonu testi var. Bu <laughs> benim aslında değişik bir anı yaşadığım bir test oldu. Solunum testi için ben odaya girdim. Bir hemşire ilgileniyordu. Bana yani cihazı verdi. Cihazı ağzıma taktım. Dedi ki yavaş yavaş nefes alıp ver. Yavaş yavaş nefes aldım, verdim. İşte şimdi de hızlı üfle. Üfledim. Baktı şöyle ekrana. Dedi bir daha yapalım. Tamam işte taktım bir daha. Dedi yavaş yavaş nefes alıp ver. Aldım, verdim, aldım, verdim. Dedi şimdi hızlı üfle. Üf diyor hani hızlı hızlı üflüyorum böyle. Ekrana bak, Allah Allah diyor ya. Ben de baktım ekrana. Dedi, ne oldu hani? Bu üçgen var burada dedi şöyle. Senin bu üçgene göre de işte hani en tepeye böyle çıkıp inmen lazım. Ama dedi sen tepeye değemiyorsun. Sigara falan içiyor musun dedi. Dedim yok hani sigara kullanmıyorum. Allah Allah diyor hani nasıl olmuyor o zaman. Ben de dedim Allah Allah nasıl olmuyor falan. Neyse sonra tekrar yapalım dedi ki gösteriyor. Bak diyor derin derin nefes al. Üf yap diyor, bir anda ver falan yapıyor. Tamam dedim hani öyle yapayım. Tekrar denedik işte yavaş yavaş al ver al ver. En son dedi hızlı hızlı üfle şimdi. Hızlı hızlı üflüyorum. Yok baktı böyle olmuyor dedi. Başaramadık dedik.
Neyi başaramadın?
Ondan sonra neyse devam et tamam dedi. Hani böyle normal yazayım dedi. Uçuş hekimi baksın o karar verecek, değerlendirecek. İyi dedim. Oradan çıkar çıkmaz uçuş hekiminin yanına gittim. Kağıtla böyle solunum fonksiyonunda bana böyle böyle dediler. Doktor şöyle aldı kağıdı bir baktı. Umut dedi sen yüzde yüz yirmi dört yapmışsın. Ne yapmayı hedefliyorsun? Nasıl dedi senin referans değerinin altında oluyor? Hani ben de baktım. Orada bir karar yani bir sürü yazı var. Bir yerde yüzde yüz yirmi dört yazıyor. Mesela doktor oraya bakıyormuş değerlendirirken. Hemşire tam olarak bilmiyormuş. O farklı bir şeyden değerlendirmeye çalıştı ama e, aslında istenenin de üstünde yapmışım zaten. Hani herhalde biraz daha üfleseydim artık ciğeri bırakıp gidecektim orada da.
Neyse, bu şekilde de aldım sağlık sonucumu. Kapalı bir zarfla size veriyorlar. Daha sonrasında işte sizin kontrol tarihiniz neyse o tarihte gidip şirket doktoruna muayeneye gidiyorsunuz. E, doktor da orada sonuçlara falan bakıp sizin değerlendirmenizi yapıyor. Daha sonrasında sağlık testiniz de olumluysa filo ataması bekliyorsunuz. O aşamada da yapacağınız hiçbir şey yok. Ben de şu anda zaten filo ataması kısmındayım. Yaklaşık da bir aydır, hatta bir aydan biraz daha fazladır belki bekliyorum. Ee, yakın zamanda da filomun atanacağını düşünüyorum. Daha sonrasında da artık eğitim yerim belli olacak. İmza tarihim ve başlangıç tarihim, eğitim başlangıç tarihim belli olacak. Ona göre imzamı atıp eğitime gideceğim. Ee, eğitim yerim neresiyse orada yaklaşık bir buçuk senelik bir eğitim alacağım. Devamında da bir üç altı aylık tip eğitimini aldıktan sonra ikinci pilot olarak havayolunda uçmaya başlayacağım. Anlatacaklarım bu kadardı. Hem süreç hakkında genel bilgi vermek istedim, hem de kendi sürecimden araya yaşadıklarımı anlatarak size daha detaylı güzel bilgiler vermeye çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Vakit ayırıp beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim. İlerleyen zamanlarda süreçle ilgili daha detaylı bilgiler verecek videolar yapabilirim. Mesela D L R'da kendim çalışırken o not aldığım deneme puanlarını, her modülde kaç deneme yaptım, ne kadar puan artışım oldu, nasıl bir çalışma yöntemi izledim gibi şeyleri biraz göz önünde bulundurup D L R'la ilgili mesela daha detaylı video veya D L R'da uyguladığım, kullandığım taktikleri anlattığım videolar yapabilirim. Ya da C R M ile ilgili burada aslında size üç tane kitap önerdim ama kendim çok daha fazla kaynaktan yararlandım. Ayrıca aklınıza takılan herhangi bir şey için hem yorum kısmında yorum bırakabilirsiniz. Böylelikle diğer arkadaşlar da görüp belki yardımcı olabilir ya da direkt bana Instagram üzerinden D M de atabilirsiniz. Elimden geldiğince her şeyi cevaplamaya çalışacağım. Umarım her şey gönlünüzün istediği gibi olur. Kendinize çok iyi bakın.